Evet, herkese merhabalar. Bugünkü kitabımız George Orwell bin dokuz yüz seksen dört. Bugüne kadar bilinen ve en, e, tanıdık distopyalardan birisi diyebilirim bunun için. Neden? Çünkü olabilitesi en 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 yüksek, e, bir distopya olduğu için diyebilirim. E, yazar aslında bir İngiliz biliyorsunuz. Ama, e, ülkesinde yaşananlardan sonra Hindistan'a gidiyor. Hindistan'da bir süre, e, imparatorluk polisliği yapıyor. Olanı biteni anlıyor. Böyle yönetim şeklini, devlete bakıyor. Sonra ülkesine dönüyor. Bizim bin dokuz yüz seksen dördü yazıyor. Tabii o kadar olan bitenden sonra. Bundan önce hayvan çiftliğini yazıyor. Sonra bin dokuz yüz seksen dört geliyor. Hayvan çiftliğinin de konusu zaten, e, yine siyasi bir distopya diyebiliriz ona da. E, şimdi kitapta bin dokuz yüz seksen dört yılında evet hayali bir zamandan bahsediliyor. Ve koca dünyada sadece üç büyük devlet kalmış. Doğu Asya, Avrasya ve Okyanusya. Bizim kitabımızın konusu ise Okyanusya'da geçiyor. Şimdi bu üç devlete baktığımız zaman bu üç devletin üçü de birbirinden nefret ediyor. Üçünün de aslında güç olarak güçleri aynı diyebiliriz ve sürekli savaş halindeler. Ve hiçbirisi asla ne hikmetse diğerini yenemiyor. İkisi birleşip diğerini de yenemiyor. Yani ne ittifak kuruluyor ne itilaf var ve bu savaşlar, bu devletler sürekli bir savaş halindeler. Ülke sürekli bir savaş halinde, savaş psikolojisi var, sıkı yönetim var. Adını Ingsoc dedikleri bir ideolojiyle yönetiliyor. Ee, başında büyük birader denilen tek partili sistem var ve başında tek bir kişi var, büyük birader. Neden böyle? Evet, neden böyle? Ee, çünkü İnsanlar aslında kendilerini, e, bir, e, partinin yönetmesinden ziyade bir partiye, topluluğa bağlanmaktansa tek bir kişiye, yani, e, birine olan, bir kişiye olan, zaten adı da büyük birader, hani aileden birisi, oradan geliyor. E, bir kişiye olan sevgi, sadakat ve bağlılık, e, daha kolaydır. Böyle bir sistem de bulmuşlar zaten. Zaten büyük birader ne varlığı var, ne gören var, ne duyan var, yıllardır var. Hiç ölmemiş, sonsuz yaşıyor, tanrısallaştırmışlar zaten. Her yerde posteri var ülkede. O postere asla dokunamazsınız, elleyemezsiniz, büyük birader hakkında konuşamazsınız. Her şey yasak. Ülke gerçekten tamamen bir sıkı yönetimle yönetiliyor ve savaş hakim olduğu için de insanların psikolojisi zaten şey, hani aman başımızda büyük birader dursun da ondan önce zaten bakın biz neydik, en azından şu anda başımızda bize sahip çıkıyor. Büyük birader olmasa biz ne olur? İnsanları bunu o kadar çok alıştırmışlar ki, beyinlerini o kadar çok kazımışlar ki insanlar büyük birader olmadan bir yaşam şekli ve yaşamayı düşünemez hale gelmişler.
Ülke e, en üst tabakada e, işte büyük birader var, sonra iç parti üyeleri, dış parti üyeleri, proleterler var. Bizim en alt tabaka dediğimiz halk ve öyle yönetiliyor. İç parti üyelerini de dış parti, iç parti üyelerini işte büyük birader gibi ne gören var ne duyan, onlar başka yerlerde oturuyorlar. E, insanlarla asla iç içe girmiyorlar. Her şeyin en iyisini onlar layık e, ve e, en iyi yaşam şeklini onlar sürüyor. Dış parti üyeleri ise e, onlara hizmet eden, çalışan bakanlık çalışanları. Pro, proleterler dediğimiz kısım ise bizim halk ve en sefil yaşayan, sürekli çalışmak zorunda olan, tek görevleri çalışmak ve çocuk doğurmak ve bunun dışında hiçbir görevleri olmayan, hatta hayvanlarla aynı eşit derecede denilen statüde bir insan topluluğu bizim e, proleterler ve onlar e, denetlenmiyorlar. Sıkı bir denetim şekli yok. Çünkü onların düşünecek bir e, konuları yok. Düşünseler de ne düşündükleri merak edilmiyor. Çünkü onlar geçim derdindeler, gelecek kaygısındalar. Ama dış parti çalışanları sürekli böyle mimikleri, söyledikleri bakışları her an tele ekranlardan sürekli takip ediliyor ve onlar sıkı denetim altındalar. Onlar hiçbir şey düşünemezler, hiçbir şey konuşamazlar. Büyük birader ve siya, siyaset olarak ve de yönetim şekli olarak hiçbir şey akıllarından dahi geçiremezler. Bunu anladıkları anda düşünce polisleri tarafından buharlaştırılır, buharlaştırılırlar ve düşünce polisleri e, onları gerçekten ortadan kaldırıyor. Onların e, o saatten sonra yaşadığını e, bilen, duyan hiç kimse olmuyor. Sevgi Bakanlığı tarafından ortadan kaldırılıyor. Bir de böyle işte Sevgi Bakanlığı, Barış Bakanlığı, Varlık Bakanlığı denilen bakanlıklar var. Ee, bizim işte romanımızın kahramanı Winston ise e, Sevgi Bakanlığı'nda, Gerçeklik Bakanlığı'nda çalışan bir bakanlıkta çalışıyor. Gerçeklik Bakanlığı'nın ise görevi şu, Gerbak deniliyor. E, aslında Ingsoc'un, yeni söylemdeki Ingsoc yani İngiliz sosyoloji, sosyolojiminin e, yeni isimdeki ismi Ingsoc e, ve e, Ingsoc e, aslında yaptığı en büyük şey çift düşün. Çift düşün ise Gerçeklik Bakanlığı'nın bir görevi. Orada şu yapılıyor. Şimdi e, büyük biraderin söylediği ama söylediği her şey ama her şey anında kayıtlara geçiriliyor ve e, ne söylediyse mesela şöyle diyor ki aa işte patates diyor bugün diyor on beş lira. Size diyor büyük müjde, gidin işte patates alın, işte halk yiyebilsin diye patatesi on beş lira yaptık.
Ama aslında patates e, ondan önceki gün ya da işte iki gün önce, bir hafta önce diyelim ki işte on iki liraydı. Ama halk demiyor ki ya zaten patates on iki liraydı şimdi on beş lira, bu ne alaka demiyorlar. Gerçekten o gün aa işte yaşasın patates on beş lira diyorlar. Çünkü neden? Patatesin o gün on beş lira olduğu söylendiği gün eski patatesin on iki lira olduğu günle yer değiştiriliyor. Bu tarihten, gazetelerden, sayfalardan, işte röportajlardan hepsi siliniyor. Times gazetesinden, her yerden. Ve daha sonra yerine sanki hep on beş, yani yirmi liraymış sanki de o gün on beş lira olmuş gibi tekrardan değiştiriliyor. Ve buna da çift düşün deniliyor. Yani partinin hiçbir şekilde yalan söyleyebilme ya da söylediklerinin geçerliliği olmama ya da e, farklı çıkabilme gibi asla ama asla hiçbir şey söz konusu olamaz. Bunu hemen değiştiriyorlar ve bütün medya, her şey aslında onların denetimi altında ve Gerçek Bakanlığı'nda da bizim Winston Smith e, işte e, dış e, parti çalışanı burada çalışıyor ve görevi işte Times gazetesinde bütün büyük biraderin söylediği her şeyi an ve an e, yenisiyle değiştirmek. Mesela deniliyor ki işte e, biz e, işte beş yüz tane esir aldık. Bugün işte Avrasya'yı yendik. O artık işte e, bugün e, zafer, çok büyük bir zafer kazandık. Avrasya ile savaştık. Ama atıyorum on beş gün önce demiştik ki işte aa, biz Doğu Asya'ya savaş açtık. Değil mi? Yani e, halk sürekli zaten bir savaşta olduğu için yani bir gün Asya ile savaşıyorlarsa başka bir gün Avrasya, Doğu Asya ile savaşıyorlarsa başka bir gün Asya ile savaşıyorlar. E, Avrasya ile savaşıyorlar. <laughs> Ben de karıştırdım. E, ve sonra bu sürekli siliniyor. Yani aa diyorlar, bizden diyorlar geldi Doğu Asya işte özür diledi. Artık bizim tek düşmanımız Avrasya deniliyor. Ve halk da gerçekten buna inanıyor. Zaten inanmak da zorunda. Bu partinin e, tek bir tane e, işte e, muhalefet partisi var. O da zamanında büyük birader, biraderle birlikte e, aslında ülkeyi kuran ama daha sonra büyük biraderin yaptıklarından ve ülkenin işte gidişatından rahatsız olan e, Kardeşlik Harekatı diye bir şey var ve başında e, Goldstein adında birisi var ve e, onu sürekli ondan nefret ediyorlar. Hatta halkın da ondan nefret etmesini istiyorlar. Ülkede sürekli e, tele ekranlardan e, bir nefret haftası açılıyor. Sürekli e, ülkede bir nefret haftası, işte iki dakikalık nefret e, süreleri var ve halk işte e, bu e, kardeşlik harekatına sahip olan ülkeni işte içten içe yıkmak isteyen gruptan yakalanan kişiler işte getiriliyor. Halk onları taşlıyor, yuhalıyor. Sürekli işte küfür ediyorlar, bağırıyorlar, çağırıyorlar. İçindeki nefreti halk sürekli kusuyor. İki dakikalık bu nefrete herkes katılmak zorunda. Aslında insanların içinde biriken o negatif enerjiyi, negatif elektriği atmak için birebir bir e, yöntem de bulmuşlar. Yani insanlar içinde biriktirdikleri o <laughs> duyguları, nefreti, yaşadıkları işte olumsuzlukları sürekli o kadar çok kusuyorlar ki orada rahatlıyorlar. Yani aslında kime düşmanlar, neden düşmanlar, e, o e, savaştıkları ülkelerin esirlerine sürekli bağırıyorlar, çağırıyorlar propagandayla, çünkü onlar bilinçlerine sürekli nefret verildiği için neden nefret ettiklerini bile bilmeden sürekli bir nefret söz konusu. Ee, yani o kadar birbirinden nefret eden, kin, nefret dolu bir ülke ki hiç kimse hiç kimseyi sevmiyor. Hatta anneler çocuklarını, çocuklar annelerini, bir çocuk babasını rüyasında babası işte büyük biradere laf söyledi diye babasını bir ihbar edebiliyor. Gelip alıp götürüyorlar ve bundan herkes işte çok büyük gurur duyuyor. Yani e, çok sıkı denetim altında yaşanılan bir e, devlet diyebiliriz. E, şimdi bizim kahramanımız ise Winston Smith, e, burada çalışıyor. Gerçek Bakanlığı'nda çalışıyor ve Gerçek Bakanlığı'nda da çalıştığı için gerçekleri aslında biliyor ve sorguluyor. Çünkü sürekli her gün adamın işi gücü Times gazetesinde o öyle söyledi, bugün böyle oldu. Sürekli bunları değiştirmek e, ve şeyden nefret ediyor Büyük Birader'den. İşte Büyük Birader böyle bıyıklı birisi, sürekli ekranlara çıkıp konuşan birisi. Ondan içten içe nefret ediyor. Ve e, bu arada ülkede yazı yazmak yasak. İşte bir klavye var, ekran. O da devletin denetimi altında ve siz ne söylerseniz e, yazıyor ama e, sizin istemediğiniz ya da düşünerek yazdığınız bir şey anlaşılırsa hemen kesiliyor ve yazı yazamıyorsunuz. Kalem yok, kağıt yok, hiçbir şey yok. Bir gün işte bu e, proleterlerin olduğu bir e, yere gidiyor, mahalleye gidiyor. Orada geziyor Winston e, ve oradan bir günlük alıyor, kalem alıyor ve e, hissettiklerini yazmaya başlıyor. E, şimdi Winston'ın şöyle bir avantajı var. Evinin bir köşesinde böyle öyle bir kör nokta var ki oraya oturuyor, e, güncesini alıyor ve işte kahrolasın büyük birader yazıyor ve bunu alt alta alt alta yazıyor. Büyük biraderden ne kadar nefret ettiğini yazıyor. Kitapta işte tam buradan başlıyor. İçten içe gerçekten nefret ediyor ve böyle günlük tutmaya başlıyor. Ve çalıştığı bakanlıkta Julia adında bir tane kız var. Ona e, aşık. Aşık oluyor. Bir şekilde bunlar e, önce başta e, Winston böyle şüpheleniyor. Ya bu işte bir e, gizli polis mi acaba, düşünce polisi mi, beni ihbar mı edecek? Acaba işte benim yazdığım e, Defteri mi bildi, haberdar oldu falan diye şüpheleniyor ama daha sonra birbirleriyle aşk yaşamaya başlıyorlar. Tabii kız bundan bir derecede bir kademe üstü olduğu için e, bakanlıkta işte bir o günlük aldığı antikacı dükkanında buluşuyorlar. Hatta kız buna işte orijinal böyle kahveler falan getiriyor, şeker getiriyor, çikolata getiriyor. Bunları orada yiyorlar. Bu arada dış parti çalışanlarının şöyle bir e, avantajı var. Onlar böyle adına zafer dedikleri, her şeyin başı zafer, zafer çikolatası, zaferciniz, zafer kahvesi adı verilen e, yiyeceklerden yararlanabiliyorlar. Halk bunların hiçbirini bile alamıyor. E, o da içine işte mesela zafer sütü, içine bilmem bir sürü suyun içine katılmış bir miktar süt var. Gerçek hiçbir şeyin gerçeğini alamıyorlar. Her şey belirli bir kota altında ve hiçbir şeye ulaşamıyorlar. Her şey yasak zaten. İşte Julia getiriyor, beraber yiyorlar ve e, sistem hakkında konuşuyorlar. İşte sistemin ne kadar kötü olduğundan, işte bu sistemi işte o karşı koymak e, istediklerinden. Zamanları böyle geçiyor ve diyorlar ki bizim gibi düşünen, bizim gibi hisseden acaba başkaları da var mıdır diyorlar. Bu arada e, şöyle de bir şey var. E, yeni söylem adı verilen e, bir yeni bir dille e, bu e, In, In, Ingso'sun yani e, bu devletin dili değiştiriliyor tamamen. E, konuşmaya bile gerek yok. Yani yeni söylem adı altında yeni bir sözlük yapılıyor ve kelimeler o kadar kısıtlı ki mesela bir şeye şey mi diyeceksiniz? O süper, hani harika deriz ya. Güzel, güzel artı, güzel artı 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 güzel. Yani harika, fevkalade değil. Mesela kesmek mi diyeceksiniz? Kesmek yok, bıçak. Yani bıçak yeterli. İşte bunlar A, B, C sözlük dağarcığı diye e, sözlük üçe ayrılıyor ve sadece işte günlük kullanılması gerçekten gerekli olan kelimeler kullanılıyor. Bunun dışında e, mesela özgürlük, özgürlük denen bir şey yok. Şey deniliyor işte ormanda e, özgür bir şekilde yürüyebilirsiniz. Özgürlüğün tarifi bile yok. Yani özgürlük kelimesi bile geçmiyor. Ve işte amaçları iki bin elliye kadar bu e, normal eskiden konuşulan İngilizceyi bitirip yeni bir e, yeni söylem adında bir dil oluşturuyorlar ve o yeni söylemi oturtabilmek. İnsanları gerçekten ne konuşturuyorlar, ne düşündürüyorlar, ne yazdırıyorlar. Yani insanların dili ve sözcük dağarcığı ne kadar daraltılırsa insanlar o kadar çok düşünemez, konuşamaz ve hiçbir şekilde fikir üretemezler. İşte bu e, bizim e, Winston'ın arkadaşı var Sam diye. O bir sözlük yapıyor ve işte bu sözlük hakkında da çalışıyorlar ve gerçekten çok az kısıtlı kelimeler var. Yani insanların tamamen düşünce, e, fikir, her şeylerini ama her şeylerini karantina altına alan ve her şeylerini gem vurmuş ve sadece nefes alıp çalışsın, işte silah üretsinler, sürekli çalışsınlar ve savaş halinde olan bir yönetim, bir devlet şekli mevcut. E, bu arada da işte bizim Winston ve sevgilisi Julia Kendilerine e, beraber kendileri gibi düşünen birilerini aramaya çalışıyorlar. Ve o O'Brien diye birisi var. Yine bakanlık çalışanı. Onu kendilerine yakın görüyorlar. Ve O'Brien'le birlikte e, aslında kardeşlik e, harekatına, e, Goldstein'a e, gitmeyi ve onlarla birlikte olup işte e, ülkeyi e, büyük biradere işte karşı çıkmayı düşünen planları var. Ama bunların hiçbiri gerçekleşemiyor. Çünkü aslında bir bakıyorlar ki daha sonra e, Julia ve e, Winston e, o güvendikleri O'Brien aslında e, bir dış parti, iç parti çalışanı ve e, onları yakalıyor. Ve onları yakaladıktan sonra yüz iki numaralı e, oda dedikleri bir oda var ve Sevgi Bakanlığı'na bağlı. Yani Sevgi Bakanlığı demek aslında e, kin ve nefret insanlara e, aslında işkence yapılan, yani çift düşün, yani her şey tersi aslında orada. E, işkence yapılan bir oda, oraya götürülüyorlar ve e, farklı işkencelerden geçiriyorlar e, Winston'ı ve Julia'yı. Winston'ın da en korktuğu şey fareler ve fare, bir de sistem şöyle, insanların neyden korktuğunu ve neyle başına gelebileceklerini o kadar çok bildikleri için, sürekli onları izledikleri için onunla tehdit ediyorlar. Ve Winston kafasını işte farelerle dolu bir kabın içine geçirmek istemediği için ve bundan çok korktuğu için ve çok türlü türlü işkencelere maruz kaldığı için Julia'dan vazgeçmek zorunda kalıyor. Julia da Winston'dan vazgeçiyor. Ve sürekli beyin yıkama tekniğiyle işte iş, türlü işkenceler yapılıyor. Mesela dört parmak gösteriliyor. Diyorlar ki bu kaç? İşte Winston diyor ki üç. Hayır üç değil. Sonra diyor ki beş. Hayır de, diyorlar ki beş değil. Yani e, iki kere ikinin aslında dört etmediği, beş olarak kabul edildiğine zorla kabul edilebilen bir işkence şekli yapıyorlar. Winston bir süre sonra e, gerçekten ama gerçekten e, sistemin e, iyi bir şekilde çalıştığına ve sisteme inanan, büyük biraderi seven e, ve büyük birader hakkında konuşmayan bir insan haline geliyor. Julia da yine öyle. Julia da bir sürü farklı işkenceler yapılıyor. Ve daha sonra e, şey diyor zaten hani Winston sürekli işte beni öldürün bitsin artık bu işkence, artık ölmek istiyorum diyor. On, Brian da diyor ki işte biz seni öldürmek istemiyoruz. Senin ölü halini ne yapalım? Sen işte diyor cesurca, özgürce öleceksin. Hani düşüncelerini savunacaksın. Biz bunu istemiyoruz diyor. Sen diyor acı çekerek, çekerek ve özgürce ölmemelisin diyor. Ölürken, ölürken ki hani o hissettiği düşünceler, duygular var ya, hani bir amaç için ölmüş olacak.
Ve ölürken mutlu ölecek. Yani mutluluk kesinlikle istenmiyor. O bile istenmiyor. Ve deniliyor ki hayır diyorlar, biz senin fikirlerini öldürmek istiyoruz. Biz senin düşüncelerini öldürmek istiyoruz. Biz seni öldürmek istemiyoruz diyorlar. Yani senin fikirlerin ölsün diyorlar ki herkes bilsin, herkes görsün. Artık kimse bunu düşünmeye bile cesaret edemesin. Çünkü Winston gerçekten o şekilde öldüğü zaman bir kahraman olarak ölecek ve onun kahraman olarak ölmesini ve mutlu bir şekilde ölmesine, büyük biraderden nefret ederek ölüp de daha sonraki insanların da bundan aynı şekilde düşünmelerini e, sağlamamak için onun fikirlerini öldürüyorlar. Ve sonra işte ona ya evet ben işte yanlış anlamışım, gerçekten doğrusu bu diye e, tekrar e, insanların içine çıkıyor, çalışmaya başlıyor yine işinde ama kötü bir şekilde. E, ve m, gerçekten e, Winston e, kitabın sonunda e, büyük biradere gerçekten ama gerçekten sevgi duyduğuna ve onu sevdiğine inanan bir insan haline dönüşebiliyor. E, Julia da öyle. Hatta bir gün e, kitabın sonunda işte buluşuyorlar ikisi. Ya diyorlar ki bizim diyorlar aslında sevgimiz çok büyük bir sevgi değilmiş. Olsaydı biz birbirimizi satmazdık diyorlar. Yani aşkımıza devam ederdik. Demek ki biz birbirimizi sevmemişiz diyorlar. Ve e, bir daha asla zaten görüşmeyeceklerini ve aralarında aşk olmayacağına dair söz verip e, zaten kurtulabiliyorlar. Ve birbirlerini hiç sanki görmemişçesine ayrılıyorlar. Kitap gerçekten çok etkiledi beni ve e, sisteme baktığınız zaman devletin görevinin ne olduğu, insanların, çalışanların ne olduğu, savaşların neden çıktığı, e, yani nasıl bir ülkede yaşıyoruz, yani insanların amacı ne, yani yönetim şekilleri neden böyle, neden insanlar birbirleriyle savaştırılıyor, ülkeler, e, ülkelerin yaşam şekli ve e, yönetim şekliyle ilgili gerçekten kafanızda çok büyük sorular e, ortaya çıkıyor. Ve diyorsunuz ki bir süre sonra e, olayları daha böyle sorgulayan, daha anlayan e, ve sistemi daha çözen e, bir şeyiniz oluyor, düşünce sisteminiz oluyor bir kitapta. E, ben gerçekten çok sevdim. Yani kitap hakkında aslında söylenecek çok şey var. Eminim birçok şey de unutmuşumdur ama kitapta gerçekten o kadar çok bahsedilecek şey var ki. E, benim etkilendiğim ve beni etkileyen kısımları bunlar. E, şimdilik e, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hoşça kalın.